Arkadaşlar, şu ortadaki ada Meis Adası, Yunanistan. Eminim ki burada durup oraya doğru küfreden vatansever arkadaşlar vardır. Fakat oraya geçseniz bir tane bile, bakınız bir tane bile şöyle bir görüntü göremezsiniz. Şuraya bak. Bak her yer bira şişesi, çöp. Ve işin daha ilginci ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşin daha ilginci şu. Burada bir çöp kovası var. Beş adım uzaklıkta. Şu Türk bayrağını görüyor musunuz? Uçları nasıl yırtılmış? Yetmemiş, hilal de yırtılmış. Bunları kontrol eden yok mu? Burnumuzun dibinde bir Yunan adası var. Böyle bir tane bile görüntü göremezsiniz orada. Şuradaki hale bak ya. Şuraya bak. Çöp kovası da burada. Hesapta en vatansever millet biziz. Bizden vatanseveri yok. Bunlar gavur. Bunlarda vatan sevgisi olmaz. Ama burası böyleyken orada bir tane böyle görüntü göremezsiniz arkadaşlar. Biz neden böyleyiz ya? İnsan hakikaten üzülüyor.